Hasenatleri de kabul buyurdukların arasına ilhak eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senin rızan için buraya toplandık, Kur'an-ı Hakim okuduk. Okunanlardan meydana gelen sevabı ilk önceki cihanın serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına hediye eyledik. Âlinin, ezvâci'in, teveyyi tabi'in, e'imme-i müçtehidin, Rıdvanullahi teala aleyhim ecmain hazretlerinde bil cümlesin ruhlarından şu an hissedar eyle ya Rabbi. Bilhassa okunanlardan meydana gelen sevabı, şu an içinde bulunduğumuz manevi atmosferi teneffüs etmemize vesile olan birinci Murat Hüdavendigar Hazretlerinin ruhlarını hediye eyledik. Ve özellikle bu programı düzenleyen Osman Gazi Belediyesi'nin ve yetkililerinin hizmetleri geçen kardeşlerimizin ahirete intikal eden bir cümlesini ölmüşüne ruhuna düşen hissedar eyle ya Rabbi. Şuraya uzaktan ve yakından gelip el açıp amin diyen, burada bulunan bu kardeşlerimizden de razı ol ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin de ahirete intikal eden bir cümlesin ölmüşlerin ruhuna düşen hissedar eyle ya Rabbi. Bizleri birlik ve beraberlikler içerisinde bu cennet vatan içerisinde kıyamete kadar daim eyle ya Rabbi. Bizler biliyoruz ki bu topraklara kolay bir şekilde ulaşmadık. Bizlerin bu topraklarda kalmamıza vesile olan ta Adem aleyhisselam'dan bu ana kadar gelen bütün şehitlerimiz var ya Rabbi. Bu şehitlerimizden razı ol ya Rabbi. Ya Rab, biliyoruz ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat. Şehitler ölmez. Bunlar diridir. Siz farkında değilsinizdir diyor. Bizler de o inançla şu an manevi huzurlarında bulunduğumuz birinci Murat Hüdavendigar baş şehitlerimiz olan bütün şehitlerimizi rahmetinle muameleyle bizlerin onların şefaatine mazhar olan bu güzellik toplulukların içerisinde de bizlere nail eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu cennet vatan içerisinde bizlerin birlik ve beraberlikler içerisinde hiçbir zarar gelmeyecek bir şekilde kıyamete kadar bu güzellikler içerisinde bu toplumu daim eyle ya Rabbi. Her türlü beladan, kazadan muhafaza eyle. Osman Gazi Belediye'mizin, bütün yetkililerin, başkanlarımızın hepsinden razı olup bu güzellikleri kıyamete kadar yaşamamıza vesile olan tüm kardeşlerimizden razı olup bu güzellikler içerisinde bizleri ya Rabbi sonuna kadar daim eyle. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulün ayetinsine mazhar eyleyip bizlerin duaları kabul olunup duası icabet olunan okullarından eyle. İllahi Teala'l Fatiha.
Sayın Adnan Konuş hocamıza da teşekkür ediyoruz ve saygıdeğer konuklarımız, şimdi de Kosova'ya uzanacağız. Kosova'da da e, birinci. Murat Hüdavendigar Han'ın kabri başında hocamız bulunmakta, duasını yapacak.
Kosova Bölgesel Kalkınma Bakanı Enis Kervan, Kosova Priştina Büyükelçimiz Çağrı Sakar, Kosova İslam Birliği Başkan Vekili Vedat Efendi Sahiti, değerli milletvekillerimiz Fikrim Damka ve Fidan Birina Jilta, TİKA Koordinatörümüz Hasan Burak Ceran, Mamuşa Belediye Başkanımız Abdülhadi Krasniçi, değerli Din Hizmetleri Müşavirimiz Profesör Doktor Nevzat Sabri Akın ve değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Saygıdeğer büyüklerim, her yıl on beş Haziran'da Sultan Murat Hüdavendigar'ı anma programı düzenliyoruz. Bu yılda altı yüz otuz birinci yılını anmak üzere buraya toplandık. Bu yıl Büyükelçiliğimiz ve TİKA ile görüşerek pandemi süreci dolayısıyla bu yılı boş geçmeyelim ve şehitlerimizi unutmamak adına bu şekilde kısıtlı bir program kararı aldık. Şehitlerimiz için en güzel anma tabii ki Allah'ın kelamını okuyarak ve dua ederek onların ruhlarını şad etmektir. Biz inşallah şehitlerimizi unutmayacağız. Çünkü şu anda dahi burada bulunduğumuz yer, sahip olduğumuz değerler şehitlerimizin bereketli kanları vesilesiyledir. İnşallah Hüdavendigar Hazretlerini, Hüdavendigar Hazretlerinden önce ve sonrasında günümüze kadar şehit olanları, Aybüke öğretmenimizi ve son şehidimiz Piyade Uzman Çavuş İdris Maat'a kadar şehitlerimizin ruhunu şad edeceğiz. Allah makamlarını âli eylesin. Bizim haklarımız varsa helal olsun. Ama inşallah onlar haklarını helal etsin. Herkese nasip olmuyor şehitlik. Vatan ve iman için fedakarlık, candan fedakarlık, dünyadan fedakarlık. Bu yüzden bizden öndeler ve haklarını helal etme temennisi içindeyiz. Biz de onların ruhlarını şad etmek için Fatih Sultan Camii İmamı Mustafa Akdiş Hocam Kur'an-ı Kerim tilavet edecekler. Akabinde Din Hizmetleri Müşavirimiz Profesör Doktor Nevzat Sabri Akın dua yapacaklar. Allah kabul eylesin. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Ve sayın protokolümüz, saygıdeğer konuklarımız, şimdi de günün anlam önemine hitaben konuşmamızla devam ediyoruz.
أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Anlam önemine hitaben konuşmamızla devam ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Milletvekilim, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, AK Parti Osman Gazi İlçe Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Osman Gazi İlçe Başkanımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, Osman Gazi'nin, Bursa'nın değerli sakinleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu vesileyle Kosova'daki programa katılan Kosova Bakanı, Kosova Büyükelçimiz, oradaki milletvekilleri, belediye başkanları, Yüksek İslam Şura Başkan Vekili ve Kosova halkını buradan saygıyla selamlayarak bu yıl burada farklı bir etkinlikle insanlığı, dünyayı saran koronavirüs etkisi münasebetiyle sosyal mesafe kurallarına uyarak maskeyle ve belli bir mesafe çerçevesinde bu programımızı burada icra edeceğiz. Osman Gazi Belediyesi iki bin beş yılında Recep Altepe Başkanımız döneminde Birlik Vakfı ile birlikte birinci Murat Hüdavendigar Han'ı burada anma törenlerini başlatmış. iki bin altı yılında da Kosova'daki kabri başında bu etkinlikler başlamış. Yani on beş yıldır bizler Kosova'da ve Bursa'da kabri başında bu yıl altı yüz otuz birinci ölüm yıl dönümünde Sultan Murat Hüdavendigar'ı anıyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin.
Tabi Balkanlara açılan, üç kıtaya ulaşmasına ilk adımı atan bir padişah. Ve gitmiş olduğu yere de huzuru, barışı, güveni götüren ve sözüyle de attan inmeyesiz, kılıcı kırına koymayasız diyerek gittiği yere bu şekilde adaleti tesis eden bir padişah. Bugün bizler de bunu anıyorsak, bugün burada türbesi başında, camide hem de Kosova'da karşılıklı dualar yapıyorsak, onun o insani düşüncesinin, insanları din, dil, milliyet ayrımı gözetmeksizin kucaklamasının, güvence altına almasının ve oradaki idari bozuklukların, Haçlıların yapmış olduğu zulümden oradaki Hristiyanları kurtarmasına yönelik bu Kosova zaferini işte bugüne kadar yansıması bundandır. Dünyamız koronavirüs vesilesiyle insanlık farklı bir süreci yaşıyor, farklı bir dönemi yaşıyor. Tabii üç aydır bugünlere geldik. Bu işin sonuna gidiyoruz. Ama ısrarla şunu da yetkililerimiz, bilim kurulu bizlerden istiyor. Ve bugün bizler de töreni bu çerçevede gerçekleştiriyoruz. Yani maskeler ağzımızda, bir buçuk metre sosyal mesafe ile ve tabii ki temizliğe dikkat ederek bunları gerçekleştiriyoruz. Bu tür sosyal etkinlikleri mümkün olduğunca azaltarak, mesafeyi koruyarak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çünkü böyle bir zamana geldik ki çok böbürlendik, çok kibirlendik, çok gururlandık. Biz bilimde en üst noktaya geldik, istediğimizi yaparız. Neredeyse karada bizlere ölüm yok meydanını okumaya kalktık. Ama ne yazık ki görünmeyen bir virüs tüm insanlığı teslim aldı. O zaman bize düşen kendimizi gözden geçirmek, yaşantımızı gözden geçirmek. Ne yapıyoruz? Neredeydik? Neden bu hale geldik? Ve ne yapmamız gerekiyor? İşte bu iki buçuk üç aylık evde kalma süreçleri bir hesaplaşma süreci olmuştur inşallah. Yani tabii ki bizler belediyeler olarak hükümetimiz, bakanlık çalışmalar yapıyor. Belli bir düzen çerçevesinde sağlığa kavuşmayı hedefliyoruz, umuyoruz. Ama bizlerin sosyal yaşamında, aile yaşamında, ekonomik yaşamında neyi yaptık, neyi yapmadık, ne yapmamız gerekir? Bunları hesap ederek, muha- e, muhakemesini yaparak bundan sonraki süreçte eğer adımlarımızı böyle atarsak normalleşme yolunda yeni bir döneme girmiş olacağız. Ama buna uymuyorsak işte on tane şehirde yeniden giriş çıkışlar kontrol altına alındı.
Belki inşallah bu kontroller daha fazla uzamaz. Bu tedbirler bize uyarıcı olur ve bizler tedbirler çerçevesinde bu süreçten kurtuluruz. Bizlerin yapmış olduğu çalışmalar Osman Gazi Belediyesi'nde tabii ki şu süreçte koronavirüs süreci çalışmaları etkin bir şekilde yine sürdürülüyor. Ama diğer taraftan hayat devam ediyor. Diğer taraftan ekonomik yaşam devam ediyor ve bizlerin de yatırımları devam ediyor. Yatırımlar devam ederken sosyal kültürel etkinliklerimiz olması gerekiyor. İşte bu da bunlardan biri. Bizler bu yıl Kosova'da, aslında bugün Kosova'da olmamız gerekiyordu. O etkinliği orada yapmıyoruz. Orada kurmuş olduğumuz bağlantı ile Büyükelçilik, oradaki Meşhed Hüdavendigar Derneği, TİKA'mız, İslam Şura Başkanlığı ve bu arkadaşlarımızla görüşerek onlar orada türbe başında anma etkinliğinin duamızı gerçekleştirdik. Ve bizler de burada Birinci Murat Hüdavendigar'ın huzurunda duamızı yaptık, törenimizi yapıyoruz. İnşallah bu etkinlikleri bundan sonraki süreçte de sürdürmeyi devam edeceğiz. Tabii onların döneminden bu döneme mesajları iyi okumamız lazım, iyi almamız lazım. Dolayısıyla bu mesajları iyi alamıyorsak, onların bize bırakmış olduğu mirası iyi göremiyorsak, bizim ileriye yönelik gidişimiz de iyi olmaz. Onlar o günün şartlarında at sırtında üç kıtaya hükmetmişler. Evet, Türkiye Cumhuriyeti milletiyle, devletiyle yeniden ayakta. İşte bugün koronavirüs sürecinde dünyada en iyi mücadeleyi veren devlet Türkiye Cumhuriyeti olarak ortaya çıkmıştır. Ve kendi içerisinde yapmış olduğu bu disiplinli çalışma neticesinde yine dünya zenginlerine, Amerika'sından İngiltere'sine, Fransa'sına kadar onlara tıbbi malzemeleri gönderebilmiştir. İşte bu bizim kendimize olan saygımız, çalışmamız, inancımız ve bu disiplin çerçevesinde yapmış olduğumuz çalışma ile dünyaya yeniden işte bin üç yüz seksen dokuzda Sultan Murad'ın Kosova'dan mesaj verdiği gibi, evet bizler yeniden insanlık için din, dil, mezhep ayrımı, milliyet ayrımı gözetmeksizin insanlığa hizmet için buradayız demiştir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz farklı ülkeye göndermiş olduğu bu tıbbi malzemelerin böyle bir derin mesajı vardır. Orada bir sıkıntı varsa onlar da insandır diyerek bizler de sizlere bu katkıyı koyalım düşüncesiyle gönderilmiştir. Ve tüm dünya ülkelerinde yönetimler, sağlık sistemleri çökerken Türkiye sağlık sistemiyle, ekonomisiyle bu süreci en iyi yürüten, en iyi yöneten bir devlet olmuştur. İnşallah bu işte bin üç yüz seksen dokuzda Sultan Murat'ın vermiş olduğu mesajın bugüne yansımasıdır.
Allah hayırlı etsin inşallah. İnşallah bir an önce bu virüsten kurtulalım ve tarihteki misyonumuza bürünmeye başladık. Yeniden aynı şekilde yol alalım ve tabii ki güçlü bir devlet, güçlü bir millet etrafına, çevresine, ümmete sahip çıkan, onları destekleyen, onlara hizmet eden bir noktaya doğru geliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Bugün burada bu şekilde bu töreni gerçekleştirdik. İnşallah önümüzdeki günlerde farklı törenlerimizi daha coşkulu, daha heyecanlı, önümüzdeki yıl inşallah buradaki töreni çok daha farklı masalarda, sandalyelerde oturarak gerçekleştirmek ümidiyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Tekrar e, birinci Murat Hüdavendigar'ın ruhu şad olsun diyorum. Size saygıyla selamlıyorum.
Sayın Osman Gazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz ve sayın protokolümüz, saygıdeğer konuklarımız, programımızı burada sonlandırıyoruz. Sağlıklı günleriniz olsun.